Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Şöyle yüzüm, her zaman arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Daha fazla abone geliyor diye. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Kemal arkadaşım da burada harita oluşturucudaymış. Bugün sizinle tek hesaplaşmada bütün karakterlerimle oynayacağım. Yani buradaki bütün karakterlerle oynayacağım. Hemen başlayalım. İlk önce Dynamike'dan başlayalım. Arkadaşlar artık yirmi abone olalım yani. Lütfen. Bak sizden rica ediyorum, lütfen yapalım artık. Durun bir dakika. Şimdi oldu. Olmadı. Değmedi. Allah gelme. Gelme. Tamam, özür dilerim. Hayır ya. Ya ne geçiyor çocuğa bak ya. Neyse. Hemen bu sefer kalkalım. Başlayalım. Buraya koyalım tamam. Ha, gel eşya. Sen gel. Şu bir, şu iki, şu da üç. Hop. Şöyle kutularımı alalım. Hop şu bir. Gel bakalım sen gel. Şöyle böl. Arkadaşlar artık yeni oyunlar da yükleyeceğim. Yani artık oyun falan yüklemeyeceğim bazen. Yani bir haftada üç kez oyun gelecek. Normalde de evler, evle ilgili, bahçeyle ilgili oyunlar gelecek arkadaşlar. Mesela bir gün nasıl geçilir internetsiz. Mesela öyle. Sen gel bakayım. Beni öyle bir uğraştırma. Tamam. beş yüzlük görevim tamamlandı. Bir şey geliyor. Ne geldi? yetmiş beş güç puanı. Arkadaşlar benim kime vereceğimi zaten biliyorsunuz. Tabii ki de Max. Ben Max'i max diyeceğim. Kafayı taktım.
Allah, yeniden maça girdim. Dur dur dur. Heh. Ya yeniden maça girdim. Hemen öleyim de. Videonun başlığını unutmayalım. Hemen. Ne kim var? Ha, bu Daryl. Ay Daryl'mış. Gel beni öldür. Öldürsene. Bana öldür. Allah, ben seni öldüreceğim ya. Adam gelmiş beni öldürmüyor. Allah Allah, ne garip şey. Gel Shelly, sen beni öldür. Shelly. Jessie sen gel. Shelly gel gel. Vurun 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 vurun. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi Carl'ı da seçmiştik. Arkadaşım istek atıyor. Lan istek atma be. Hemen maça giriyoruz. Arkadaşlar yani eğlenceli videolar gelecek. Tabi kar yağarsa. Umarım kar da gelir. Yağacağını umuyorum. Umarım yağar. İki gündür yağıyor zaten. Bu bile yeter. Hemen bunu da kıralım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Niye kaçıyorsun ya? Allah Allah. Ne kaçıyorsun? Korkak. Seni gidi armut. Gel bakalım buraya. Armut ya. Armut bile gülüyor. Gel bakalım. Gel bir tane böyle. Armut ya. Harbiden armut bunlar. Gerçekten armutsun. Pirmo. Armutsun. Hemen şunu da öldürelim. Gel bakalım. Öf, tamam. Birinci şekilde gidiyoruz. Çok iyi bu da. yüz seksen sekiz oradan geldi. Tamam. Şimdi Nita seçelim ve hemen başlayalım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar yatağım. Bu benim yatağım değil. Yani söyleyeyim size. Ya ben niye böyle yapıyorum ya? Çıldıracağım. Arkadaşlar özür dilerim böyle yaptığım için. Gerçekten özür dilerim. Daha fazla böyle videonun gelmesi için tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kaç dakika olmuş? Lan? altı dakika. Lan oyun kasmasın lütfen. Tamam. Bear. Hayır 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 hayır. Bu, bu olmadı olmadı. Heh, bu oldu bu oldu bu oldu. Tamam. Onu ben alacağım. Bana ne bana ne? Bana ne? O benim o benim o benim. Aldım. Şunu da alacağım ben. Şunu da alacağım. Bunu da aldım. Mis gibi mis mis mis. Bak. Burada olduğunuzu biliyordum zaten. Sen öl. Gel sen de ayı ol. Tamam. Arkadaşlar bugün full gidiyoruz. Arkadaşlar bugün full gidiyoruz. Neden acaba? Hemen Barley'i seçip başlayalım. Hadi. Girmiyor mu? Oyundan çıkıp yeniden girelim. Şunları silelim yeniden. Yeniden girelim. Tamam. Girelim. Tamamdır. Tamam. Girmiş. Allah Brawl Pass'a girmişim. Umarım Barley'de de kazanırız. Bugün full gidelim. Arkadaşlar bir de gülmeme challenge gelecek. Onu da söyleyeyim size. Lan! Öleceğim dur. Konuşacağım derken öleceğim. Roblox gelmesini istiyorsanız da on like gelsin. Hadi sizin kararınız. Hemen başladık. Bunları alalım. Bunu öl. Sen de gel. Allah yanlış yere ulti attım arkadaşlar. Hop. Hop. Hadi öl. Lan. Tamam. Nerede bakalım.
Ha, buradaymış. Gel bakalım. Şimdi seni yakalayacağım. Hop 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 hop. Tamam. Full gidiyoruz ya. İyi. Tamam, iyi arkadaşlar. Bir tane daha Brawl Pass gelse güzel olur. Neyse, bu sefer diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz Poco. Ben Poco ile birinci olacağımı sanmıyorum. Bu zamandır da oynamıyorum yani. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bekleyin beni. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Bir yere gitmiştim, hemen geldim. O sesler için özür dilerim. Ses geldiyse. Ya o beni yener ya. Hiç yük almadı. Nerede? Nerede o? Adam yok. Adam yok, bulamıyorum. Adamı bulamadım. Nerede acaba? Ah. Oha! Oha! Yo ya! Yo! Do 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 do. Hadi be. Ne güzel full gidiyorduk. Alabilirdim de alamadım. Hemen buradan güç puanı geldi. Buradan hemen Edgar'a verelim ya da. Edgar'ı da masklayacağız. Buradan savaş kutusu. Karakter çıksa şaşırırım zaten. Burada ne var? Şimdi şimdi karakterimiz Daryl galiba. Ben neyle oldum? Poco. Jesse. Ha. Arkadaşlar ben Jessie ile oynamayacağım. Şimdiden söyleyeyim. Jessie ile oynamak istemiyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen bir şey bir şey baktım da. O yüzden geldim.
Arkadaşlar böyle bir yerlere baktığım için özür dilerim. Ne yapayım ya? Önemli şeylere bakıyorum. Gel bakalım sen. Uyanık. Hop böyle buldum. Sen gel. Allah öleceğim. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Hop. Kaçtı. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim ben. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Daryl seçmiştim. Max. Ben Max'e çok güzel oynarım. Buradan şimdi söyleyeyim. Başladık. Bak şu Rosa'yı nasıl alıyorum? Easy. Gel bakalım Rosa. Oho, yük olarak savaşacaksak ben ne alırım? Bana ne ya? Allah Allah. Manyak armut Rosa, armut. Gizemli'ye karşı ne yapıyorsun lan? Abinim ben senin, abin abin. Bo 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 bo. Gelme bir daha. Lan. Gel. Gelsene. Ha! Ya ya. Arkadaşlar durun. Kemal video çekiyorum, dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şimdiki karakterimiz Primo. Primo'yla da kazanırsak çok güzel olur. Karşımda kim var? Primo. Gel bakalım. Lan! Olacak. yüz doksan iki. Çok iyi şişiriyor skor. Evet arkadaşlar. Birisi bana yalancı yazmış. Ar- arkadaşım. Ya kimse değil. Ya Leon'a ben niye dalıyorum ya? Bir kupa. Şimdi karakterimiz Edgar. Benim en sevdiğim karakter. Herkesin en sevdiği karakter Edgar. Başlayalım.
Can't believe I have to do this.
Bir tane kırdık. Bir tane daha kırdım. Gel bakalım. Sen kimsin ulan? Ne oldu? Az önce mis gibi dalaşıyordun. Ne oldu? Hı? Edgar'ın gücü. Gel bakalım sen. Hop böyle atladım. Lan vuramıyorum. Oh aldım. Bir vuruş öldürdüm. Ulti hilesi yani. Carl. Hmm. Çok kolay. Gel buraya ya. Allah Allah. Seninle uğraşamam. Ne yapıyorsun Colt? Ultiyi bana yedirebileceğini mi sanıyorsun? Şimdi ben senin ultini oraya atlamaz mıyım? Armut. Oha! Sakin. Sakin. Hop hop hop. Abi Edgar'ın gücü ya. Abi Edgar'a kimse savaşmayacak. Ah. Yenildik, kesinlikle yenildik. Ulti, ultili şeyle. Gel bakalım sen. Aa! Dıdın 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 dıdın. Aha. Ultiyi bana yedirebileceğini mi sanıyorsun? Yakalayamazsın ki. Ne oldu ya? Gel şimdi. Gel. Ne oldu? Korktun mu? Oha! Kaç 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 kaç. Gel buraya. Bak ne dedim ben size? Yenemem dedim değil mi? Yenemem dedim değil mi? Şimdi arkadaşlar Rico, bunun Rico ile başlayalım. Arkadaşlar ben yalancı değilim bak. Video atmıyor diyor. Şimdi şu anda video çekmiyorsun diyor. Aa bak gördünüz mü? Video çekiyorum şu anda. Sen bir git. Bu kutuların hepsi benim. Hepsi hepsi. Gelemezsiniz. Ay geliyor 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 geliyor. Hop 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 hop. Sakin ol, sakin. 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 Gel bakalım buraya. Seni yakından bile alırım, anladın mı? Yakından bile alırım. Sen ne yapıyorsun? Manyak. Aa! Aa! Ya.
Arkadaşlar neyse. Son karakterimiz benim en sevdiğim ve dünya rekorlarına soktuğum karakter. Colt. Ana ben Brock'la oynamayı unuttum ya. Dur Brock'la oynayayım biraz. Şu bitsin. Brock'la oynayayım. Gel bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar neyse o bir şey değil. Merak etmeyin. Hoppa. Ya ben niye dalıyorum ya? Harbiden ya. Arkadaşlar son kez bir de Brock'la oynayayım, bitsin artık. Abi ben Bull'la oynamadım değil mi? Bull'la da oynayacağım abi. Ya vallahi çıldırıyorum. Hopöl. Gelme bir daha buraya. Bir daha gelirsen öldürürüm seni ha. Ha! Gelme lütfen. Ne? Ne olur. Abi mal ya. Mal mal. Mal. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bro kimse kapışmaz. Hop. Hop hop hop. Bro kimse kapışmaz. Ben size dedim burası iyi. Gel. Nerede o? Bak. Ya bırak nasıl öldüreceğim bak. Bir.
Move those feet to the boombox beat.
İki, iki. Sen gel bakalım. Ama az önce niye sıkıyorsun lan? Arkadaşlar dur arkadaşıma bir şey yazacağım. Arkadaşlar ya ben bunları tamam çıkın. Çık. Arkadaşlar bulla bulla seçin. Son kez oynayayım. Ondan sonra bitsin. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bak sizin bak lütfen bana bir on like atın lütfen. Bak bana ne oldu diyor. Ben yalancı mıyım? Söylesenize ya.
Yani çok çok haksız bir söz. Dur. Sen bir gel. Şu bir. Şunu kır. Gel buraya Jessie. Gel. Ya bak, seninle uğraşamam ben. Al şu ultiyi. Ye öl. Tamam ya. Arkadaşlar, kuzenimin kanalında biliyorsun Eray Arıca. Ona abone olmayı unutmayın. Kemal Rahim Uzun diye bir kanal var. Onu da şey yapmayın. Arkadaşlar, bugün tek hesaplaşmada bütün karakterleri oynadık. Yani Jessie hariç. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.